Bismillahirrahmanirrahim. Değerli müminler, değerli dostlar, yaşadığımız bu sıkıntılı dönemde İslam camiasının, Müslümanların, değerlerimizin, topraklarımızın hedef alındığı, saldırıldığı böyle bir hassas dönemde bir Müslüman olarak tarihimizi, geçmişimizi günümüze kadar ciddi bir şekilde mutala etmemiz, gözden geçirmemiz gerekmektedir. Ve bu kadar vahşetin ve cinayetin sebebi nedir? Yaşanan bu cinayetleri kim durdurabilir? Kimin durdurması gerekiyor? Tarih boyu biz insanın farklı alanlarda cinayetler ve vahşetler işlediğine şahidiz. Kimi yerde insanların değerleri hedef alınmaktadır. Kimi yerde insanoğlunun kendisi hedef alınmaktadır. Dünyamızda bu vahşeti işleyenlerin dini ne olursa olsun, yani ideolojisi ne olursa olsun, gerçi hak bir ideolojiye sahip olan bir birey veya bir toplum veya bir topluluk vahşet işlemesi, cinayet işlemesi, canilik yapması, katliam yapması, başkalarının toprağına tecavüz etmesi, işgalci olması düşünülemez. Çünkü onun imanı, onun değeri, onun akidesi buna izin vermez. O zaman yani işte bu işi işleyenler her ne kadar bir dine mensup olsalar bile o dinin gerçek bir din olmadığına, semavi bir din olmadığına, hak bir din olmadığına insanoğlu kanaat, şahitlik etmektedir, inanmaktadır ve bunu görmektedir. Biz Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Yüce Rabbimiz bize çok net olarak bunu vurgulamaktadır. İnsanoğlu heva ve hevesleriyle iblise tebeiyet ederek işlemeyeceği cinayet yoktu.
Bu budur ki insanlar enbiyayı izlemelidir. Allah'ın elçilerini izlemelidir. Ve Kur'an-ı Kerim'de net olarak Yüce Allah'ın buyurduğu, buyuruyor ki biz peygamberleri gönderdik. Peygamberlerle beraber kitabı insanlara sunduk. Kitabı ki insanoğlunun anayasasıdır. Kitabı ki insanoğluna hayat vermektedir. İnsanoğluna huzur getirmektedir. Ve o kitapla beraber toplum içerisinde hukuku, adaleti ayakta tutacak ölçü ve kanunları belirledik. O zaman bu kitaba iman edip o ölçü kanunları kendilerine ilke eden toplumlar, milletler adaleti icra edecek. Bugün o zaman kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Yani biz 2 milyara yakın bir İslam camiasının içerisinde vahşetiyle, cinayetiyle, zulmüyle, dünyada her gün gündem olan Siyonizm neden önlenmiyor? Bunu kim durduracak? Bu cinayetleri kim durduracak? Bu cinayetleri Allah'ın kitabına gerçek manada uyan müminler, müminleri ki Resul-i Ekrem'i takip etmektedir. Diğer peygamberleri takip etmektedir. Yani enbiyayı takip eden bir insanın, bir toplumun hayatında zalimlerin hakim olması, zalimlerin hükümran olması düşünülemez. İşte bu hususta biz şunu görmekteyiz. Tarihte kimisi İslam toplumunun içerisinden çıkmış, ister kendi topraklarında olsun, bugün kendi ülkemizde terör estiren insanlar nereden besleniyor? Bunlar İslam ruhunda olsalar masum insanları katletmezler. Kendi topraklarını, kendi ülkelerini bölüp parçalamazlar. Ve bir başka deyimle yani emperyalistlerin, faşistlerin isteklerine, çıkar ve manfaatlarına hizmet etmezler. Kendi ülke bütünlüklerinin, kendi değerlerinin korunması, kendi halklarının istikbal ve huzur içerisinde yaşaması için çaba gösterirler. Yaşadığımız bu günlerde tarihte Baki Mezarlığı'nın bundan bir asır önce büyük bir cinayet işlenerek viran edilmesini görmekteyiz. Kimin eliyle yapılmış? Adı Müslüman veya İslam'ı isteyen bir kitlenin, yani bugün deyimiyle IŞİD'in eliyle, DAEŞ'in eliyle bu cinayetler işlenmiştir.
İster bu işi yapanlar İslam içinden çıkan IŞİD'ler, Talibanlar olmuş olsun, İster bu cinayeti işleyenler Yahud toplumunun içerisinden çıkan Siyonizm olsun, ister bu cinayeti ve bu vahşeti işleyenler Hristiyan aleminin içerisinden çıkan emperyalistler olmuş olsun, faşistler olmuş olsun, fark etmez. Bunların hepsinin ortak bir hedefi var. Daha fazla leş yemektir, daha fazla murdar yemektir. Yani bunlar insanlıktan uzaklaşmış, değerlerden uzaklaşmış, değer tanımayan varlıklardı. Her biri farklı bir adla ortaya çıkmaktadır. Bizim vazifemiz bir Müslüman olarak Allah'ın kelamına ciddi olarak kulak asmamızdır. Yani bu soruyu bugün dünyada herkes soruyor. Bu zulümlerin önünde kim duracak? Allah aşkına her gün onlarca masum çocuk İsrail'in bombaları ve İsrail'in cinayetleri altında katledilmektedir. Dünya sessizdir. Sadece hani deyimle kınama roketleri atıyorlar. O da hangi okyanusu attıkları da belli değil. Hangi çöle düştüğü de belli değil. Boş kınama sözleriyle zalimin önü alınmaz, alınması da mümkün değil. İmam Ali aleyhisselamın bir desturudur. Oğulları İmam Hasan ve İmam Hüseyin aleyhisselamı onların üzerinden aslında bize diyor ki kuna li zalimi hasma, zalime düşman olacaksın ve mazlumun yanında yer alacaksın, yanında yer almak. Söyleminle, eyleminle, maddi desteğinle, siyasi desteğinle, askeri desteğinle, her şeyinle mazlumu, mazlumları destekleye, yani hakkı destekleyeceksin, hukuku savunacaksın, adaleti savunacaksın. Evet, böyle bir dünyanın olması için herkesten önce hak olan yüce İslam dininin mensupları olan bütün İslam coğrafyasına, bütün İslam alemine büyük sorumluluklar düşmektedir. Sorumluluğumuzu bilmemiz gerekiyor. Vallahi bu geçen günler geçecek, büyük bir mahkeme, adalet mahkemesi, Allah'ın adalet mahkemesi bizim her tek ve tekimizi beklemektedir. Onun için yani biz yapılan bu cinayetleri durdurabiliriz. Kim durdurabilir? Bu 2 milyar Müslüman durdurabilir. Sokaklara dökülmesi, hükümetlerini, devletlerini uyarması, ikaz etmesi, onlara ciddi olarak bir adım atmalarını sağlamaları gerekiyor. Sadece belirli meydanlarda toplanıp cılız bir şekilde hareket etmemiz, Bir zulmün önünü almıyor, mazluma yardımcı olamıyoruz. Evet, vazifemiz büyüktü, sorumluluğumuz büyüktü. Yüce Yaradan bir vasıf getirmiş. Düşünelim, o zaman bu vasıf bizde yoktur ki bu caniler bu kadar cinayet ve bu kadar zulüm işlemişler. Çünkü Allah net buyuruyor ki لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ. İnsanlık diyor adaleti ihya etmek için ayağa kalkmalıdır. Ayağa kalkmalıdır. Zulmün önünde durmalıdır. Daha ne zamana kadar sayıları bu 2 milyarın içerisinde 10 milyonu bile bulmayan bir avuç Siyonist Yahud toplumu her gün alkış tutacak, her gün füzeleriyle, bombalarıyla mazlum Filistinleri kendi evlerinde katledecek ve biz de seyirci kalmış olacağız. Sadece Filistin'e sınırlı değil. Diğer İslam beldelerinde, Afganistan'da işlenen cinayetler bunun bir örneğidir. Yemen'de işlenen cinayetler bunun bir örneğidir. Yani kısacası vazifemiz vahşilerin ve canilerin önünde durmaktır. Bu devletlerden daha ziyade bir manada günümüzde İslam toplumlarının duyarlı olması sonucu devletler de elbette duyarlı olacak. Devletleri işleten hükümetler duyarlı olacak. Çünkü halklarının isteklerine, onların doğrudan hareketlerine cevap vermek zorundadırlar. Rabbim bir an önce bu cinayetleri işleyenleri, İsrail'i, onun büyük destekçisi, hamisi olan büyük şeytan Amerika'yı zelil etsin ve kendi toprağını, inancını, değerini, İslam toplumunun mukaddesatından olan Mescid-i Aksa'yı savunan bütün mukavemet cephesini Rabbim muvaffak etsin ve muzaffer etsin.